Arkadaşlar şurada ayarlar giriyorsun. Tabi her televizyonda ayrıdır. Kaynak diyor. Elle arama. Uyduyu seçiyoruz. Şurada transporter, sembol oranı, bir de polarizasyon. Yani yatay olacak şekilde. 120-84, 137-50 frekans ayarlarını atmıştım. Ondan sonra aramayı başlat dediğinizde şu an arama yapıyor mesela. TRT EBA, ondan sonra EBA Ortaokul Lise. Mesela bunları buldu. 4 tane kanal buldu. Frekansları doğru girdiğinizde bulur. Daha sonra bizde 40 kanal var. 41. kanala attı mesela. En son kanala atıyor. O şekilde tekrar bir bakabilirsiniz.